Selamlar Kova burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Kovalar, yani normal burcumuz, Ay Kovalar, Venüs Kovalar ve Yükselen Kovalar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Kova burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okurum. Şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok sevgili kovalar. Hmm. Hı hı. Birçok seçenek arasından karar vermeye çalışıyorsunuz ve bunu kadersel bir şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Bakın kupa yedilisi, kader çarkı gelmiş bunlar yani. Seçenekler o kadar fazla ki mesela işte kariyeriniz, aşk, ilişkiler, işte eski sevgiliniz, ondan sonra aileniz, o, bu falan, işte kendinize ayıracağınız vakitler, hobileriniz, işte, e, istediğiniz, yapmak istediğiniz diğer aktiviteler vesaire vesaire o kadar fazla ki bunların arasında karar vermeye çalıştığınızı görüyorum. Çok seçenek arasında hayaller kurmaya devam ediyorsunuz. Bir türlü karar vermiyorsunuz ve karar vermemek için de diyorsunuz ki kaderimizde ne varsa onu çekeceğiz <laughs> falan dediğiniz yani hani. Ve genel olarak çok sosyalleştiğiniz, e, parladığınız ve güçlendiğiniz bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Bakın güç kartı, kupa üçlüsü, e, yakın arkadaşlarınızla sosyalleştiğiniz, belki kız arkadaşlarınızla özellikle sosyalleştiğiniz bir kutlama, düğün olur, işte, e, mezuniyet, örnek veriyorum parti, doğum günü partisi olur mesela. Bu tarz böyle işte ya da bir doğum olmuştur, bebek olmuştur, onunla alakalı bir ziyarete gidecek olabilirsiniz. Çok eğlendiğiniz ortamlarda e, yer aldığınızı görüyorum ve buralardan güç, enerji alıyorsunuz. Yani yaşam enerjinizi buralardan aldığınızı görüyorum. Bir tık da egonuz parlıyor yani. Hani buna da ihtiyacınız vardı diye düşünüyorum. Çünkü e, sanki uzun süredir inzivadaymışsınız da oradan çıkmışsınız. Biraz hani o enerjiyi atıyorsunuz gibi. Yani toprağa basmak gibi o enerjiyi atıyorsunuz gibi geldi bana. Şimdi kılıçası, tılsım ikilisi, aklınıza yeni fikirler gelmiş olabilir. Ama bir yerde böyle bir şekilde e, risk alıp bu fikri nasıl uygulamalısınız? Bununla alakalı düşünüyor olabilirsiniz. Yani uzun zamandır yaptığınız e, bir işten vazgeçip e, aklınıza yeni gelen fikirleri uygulamaya koymak ve bu yönde hani risk alsam mı almasam mı, aslında fikir çok iyi. Hani böyle aklınıza böyle bir şimşek çakmıştır ve şey demişsinizdir. Aha falan işte evreka buldum. Yani hani bunu uygulamaya nasıl koymalıyım? Bu riski alayım mı? İşte risk budur falan deyip e, alma yönünde o keşfe çıkayım mı diye böyle bir düşünce içerisinde olduğunuzu görüyorum. Kovaların zaten her zaman çok parlak fikirleri oluyor yani gördüğüm kadarıyla. Çok zeki oluyorlar. E, bu dünyaya ait değil gibisiniz yani hani. Havalı oluyor kovalar yani. Fikirlerinizin peşinden gidin mutlaka.
Aslında kovalara bir kariyer açılımı da yapılabilirmiş yani. <laughs> Neyse şimdi devam edelim. Bir bakalım. Ee, aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok. Bu kişinin size karşı hisleri, duyguları neler? Eylemleri neler? Ya bu kişide net, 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 çok aşırı net bir şekilde toprak etkisi alıyorum. Tılsım kraliçesi gelmiş çünkü. Tılsımlar toprak hanedanı, toprak elementini böyle içinde yoğuran hanedandır. Yani böyle güven, istikrar, sabitlik, sürdürülebilirlik isteyen. Yani mesela toprak hanedanından birine şey yapamazsınız. Gitgelli hareket yapamazsınız. Yani neden? Yaparsanız ters teper. Çünkü birini seviyorsanız toprak hanedanının her gün bu çabayı istikrarlı bir şekilde göstermeniz gerekiyor. Çünkü onlar öyle yapıyorlar. Yani gibi. E, toprak elementi burçları neler? E, Boğa, Başak, Oğlak. Bu burçlardan bir tanesi olabilir aklınızdaki kişi. E, şimdi devam edelim. Ya sizde de sanki böyle bir yengeç etkisi, bazılarınıza yay etkisi alıyor gibiyim. Hmm. Evet. Ya bence bu kişi sizi stalkluyor. Yani böyle ulaşılabilir. Mesela aynı iş ortamında çalışıyorsunuzdur diyelim. İşte sizi uzaktan uzaktan izliyordur. Mesela aynı okuldasınızdır, bakıyordur. Sosyal medyanız açıktır mesela. Oradan sizi gözlemliyordur. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Veya tam tersi siz bu kişiyi çok fazla gözlemliyor olabilirsiniz. E, hakkında bilgi edinmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ne yapıyor, ne ediyor, nerelerde, e, işte neler yaptı, işte sizinle görüşmeye, meraktan yani sırf hani bir şey olsun diye değil, meraktan böyle e, hani alışkanlık olur ya, eliniz gider oraya, hani onu illa bir stalklayacağım, bir aktivite gibi, rutin gibi hayatımızda böyle bir stalk enerjisi olmuş. Şimdi bu kişi e, Kılıç Prensi ile aslında iletişime açık bir noktada, duygusal olarak yani biraz daha e, iletişime açık ama yani sizinle bir tamamlanma yaşadığını düşünüyor. Yani diyor ki ya zaten gelebileceğimiz maksimum noktaya geldik. İletişim kurayım ama yani seninle kurmak gerçekten bana iyi gelir mi? Çünkü zaten tamamlandık. Ya zaten yapabileceğimiz max seviye buydu. Biz buraya kadar çıktık. Yani buradan sonra zaten var mı bir şey? Yani belki bu sayfayı kapatıp yeni bir şey açmalıyız. Ama aynı hikayede yani zaten gelebileceğimiz seviyeye geldik. Sen aynısın, ben aynıyım. Buradan bir şey çıkar mı diye düşündüğü bir noktada yani hani. Size baktığında ise değnek üçlüsü diyorsunuz ki buradan tecrübelerimi aldım, arkama şey yaptım. Buradan da tutunuyorum, geleceğe doğru gidiyorum. Bu ikisi benim deneyimim. Şununla da önüme doğru güç alıp devam ediyorum yoluma. Yani önüme bakıyorum ya ben dediğiniz bir süreçtesiniz. Yani geçmişi arkamda bıraktım.
İşime gücüme odaklanıyorum. Hayatı keşfetmeye odaklanıyorum. Riskler aldım kariyerimde, ona odaklanıyorum. Şimdi gele, e, şeyde girişte e, enerji okumasında e, tılsım yok neydi? Değnek ikilisi gelmişti. E, burada böyle risk almakla alakalı e, bir takım durumlar vardı. Bir de tılsım ikilisi vardı. Yani harcamaları dengelemekle alakalı e, bir şeyler vardı bir de. Şimdi orada aslında e, bir takım harcamalarınızı dengeleyip, risklerinizi ayarlayıp ona göre gelecekte e, bir şeye doğru, bir keşfe doğru çıkma ihtiyacı içerisindesiniz. Belki bir kısmınız yolculuğa çıkacak olabilir. Belki yurt dışı gezisi planlıyorsunuzdur, onu yapabilirsiniz. Veya e, uzak mesafe bir yere gidecek olabilirsiniz. E, duygusal olarak e, değil de artık böyle e, arzuladığınız tutkularınız yönünde gidiyorsunuz. Yani hani e, o an istiyorsunuz, dürtülerimi dinleyeceğim ve bu sefer bunu yapacağım falan gibi bir seyahat durumu olabilir. Özellikle haritanızda yay etkisi varsa, çünkü zaten yay dolunayı da geldi. Yarın dolunay var yirmi üçünde, yirmi üç Mayıs'ta. E, ve bu etkiyle de hani bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Şimdi genel olarak baktığımda siz böyle çok akışta kalmaya çalışmışsınız ve bu kişiye karşı, aklınızdaki kişiye karşı sessizliğinizi korumuşsunuz. Şey gibi, sükût ikrardandır. Ben bir süre susmayı tercih ediyorum. E, burada zaten konuşunca da bir şey olmuyor. Susmak daha iyi. En azından hani kimse üzülmez. Kendim de üzülmem. E, Teoman'ın dediği şey gibi yani hani hem birini severim hem üz-, onu üzerim, hem kendim üzülürüm falan gibi hani bu olmasın diye e, uzaktan uzaktan şey yapıyorsunuz. Karşı taraf da diyor ki yani hani e, tamam bitirdik yani olmadı falan. Ya, ama uğraştığım çaba yani değdi mi? Ya da bizim belki bu ayrılığımıza değdi mi yani hani bu da var. Mesela bu kişi bunu da düşünüyor olabilir. Yani hani ne olursun ne seninle ne sensiz enerjisi. Yani hani e senle kopamadık da günün sonunda mesela tekrar bir araya da gelebiliriz. Çünkü hani o kadar çok ayrılıp barışılmış ki ya da o kadar çok gidip gelme olmuş ki biri gitmiş biri gelmiş, öbürü hazır olmuş öbürü hazır olmamış. Yani bir türlü iki taraf da aynı anda hazır olmuyor. Mesela birinin ruhsal mücadelesi varken diğeri kariyerine odaklanıyor. Diğeri kariyerine odaklanmışken öbürünün ruhsal mücadelesi oluyor. Öbürünün bambaşka bir aile konusu varken diğeri başka bir şeyle odaklanıyor falan. Hani yani bir türlü denk gelememişsiniz sanki. Ama kopamıyorsunuz da. Yani mesela komple bu kişiyi silip attım diyorsunuz. Sonra günün sonunda bu açılımı izlerken buluyorsunuz kendinizi. Örnek veriyorum yani hani. Veya o sizin aklınızda bir açılımı izlerken buluyor kendini. Yani hani o bağlantı bir şekilde kopmamış. Ruhsal olarak bir bağlantı var ve o kopmamış gibi. Bu kişi de diyor ki yani ya şimdi biz acaba beraberken e, mi hani zamanımızı harcadık yoksa ayrıyken mi zaman harcıyoruz da aslında beraber olmamız lazım. Yani bunu düşündüğü bir süreçte. Ya bu savaşın kazananı olmamış yani şimdi kılıç beşlisiyle. Bazı savaşların kazananı olmaz. Günün sonunda çünkü iki taraf birbirini sevmiş.
Gençler birbirlerini sevmişler. <laughs> Benim şakalarım, komikliklerim gerçekten yani. Şimdi bu kişinin olayı güvenmek, istikrar. Ee, sizden de beklediği şey bu Tılsım Kraliçesi olarak. Yani diyor ki yani hayatımda olacaksan yanımda ol, olmayacaksan da git yani. Ama siz de hayatınızı böyle çok uzun vadeli planlara dayanarak, dayandırarak ilerletiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki olacaksam şu olduktan sonra olacağım. Ama hayat akıp gidiyor yani. Siz kendi hayatınızdan feragat etmiş oluyorsunuz. O kişinin hayatını da kaçırıyorsunuz. Belki hayatındaki önemli deneyimleri kaçırmış oluyorsunuz o kişinin. Yani hani o yüzden e, şimdi burada yine kader çarkı gelmiş zaten. Kader çarkı burada şunu söylüyor. Biraz daha böyle ne ekersen onu biçersin kartı. Ee, eğer bu kişiye böyle haksızlık yaptıysanız bunun karşılığını görürsünüz. Yani karmaya hizmet etmeniz lazım. Yapmanız gereken görevlerin farkında olmanız lazım. Hayatta tekamül, olgunlaşma yolunda her şey işte odaklandığınız ve bu kişiye tercih ettiğiniz şeyler olmayabilir ya da bu kişinin size tercih ettiği şeyler olmayabilir. Ee, evet maddi bir alemde yaşıyoruz. Ee, ancak böyle tercih ettiğiniz şeylerin gerçekten bu kişiyi kaybetmeye sebep olup olmayacağını tekrar düşünmeniz gerekiyor. Çünkü günün sonunda kader çarkı dönecek ve e, yani kim ne yaptıysa onun karşılığını görür. Karşı tarafı üzdüyseniz onun karşılığını görürsünüz. Karşı taraf sizi üzdüyse onun karşılığını görür. E, İki tarafın bir araya gelmesi gerekiyorsa da onun sonucunu görürsünüz. Yani direnmek boşunadır yani, nafile. Bu kişiye karşı hisleriniz varsa bunun peşinden gitmelisiniz ama zamanına da biraz bırakarak, belki akışta kalarak. Çünkü kader çarkı burada şunu söylüyor. Yani hani e, akışa hizmet etmeniz lazım. Yani mesela bir şeylere direnmemeniz gerekiyor. Yani işte sürekli kader sizi bir araya getiriyorsa ve her defasında yeniden başlayabilecek o enerjiyi bulabiliyorsanız ya belki kadersel bir şey var aranızda ama toksik bir şeyden bahsetmiyorum burada. Yani insan e, kendinde değişiklik yapar mesela. Çünkü şey vardı söz, e, e, hiçbir şey, hiçbir değişiklik yapılmadan e, yapılan, yani kendini değiştirmeden yapılan özür sadece bir manipülasyondur diyor. Yani o davranışı değiştirmekten bahsediyorum, kendini değiştirmek derken. Mesela bir şeyden dolayı özür diliyor birisi sizden. Ama o hareketin aynısını bin kere yapmaya devam ediyor mesela. Bu artık ne oluyor? Manipülasyon yani. Yani ona dönmüş oluyor. Çünkü bunun gönlünü almak için uğraştı, örnek veriyorum. Ama iki tarafta da hata varsa o zaman farklı bir olay yani. Beraber belki olgunlaşılması, tecrübe edilmesi gereken bir ilişki olabilir. Ya, burada böyle çok kopma olacağını düşünmüyorum. Daha çok ayrılıp barışılır gibi geliyor. <laughs> Şimdi gelecek hanesinde bir sıkışmışlık. Özellikle sizin tarafınızdan e, bir karar vermede zorluk. Yani o kararı veremediğiniz için sıkışmış hissediyorsunuz. Yani zihninizde böyle bunu yapsam, bunu yapsam falan diye o kadar düşünüyorsunuz ki sıkışıp kalıyorsunuz zihninizde. Zamanda böyle bir kayma yaşıyorsunuz yani. Sonra Bu kişi hayatında kariyerine odaklandığı, bakın tılsım e, dokuzlusuyla kariyerine, e, maddi gündemlerine odaklandığı bir süreçten geçerken e, böyle bir parlama enerjisi görüyorsunuz. Yani öyle bir parlıyor ki bu kişi. Siz de onun o gücünü görüyorsunuz, ışığını görüyorsunuz. Onun yanında olsa mıydım kararsızlığı belki de. Yani baktığım zaman. Peki bu kişiden size bir adım gelir mi? Onu da soralım mı? Adettendir. Ya bu kişi sizi engelledi veya siz bu kişiyi engellediniz. Yani gerçekten e, aranızda bir zincir var ya, bir kopamıyorsunuz. Yani hani e, bir e, aşması gereken çok engel var bu kişinin. Sizin de aşmanız gereken çok engel var. O yüzden bu kişiden şimdilik bir adım gelmeyebilir ama sizle bağ, bağının koptuğunu sanmıyorum ben. Yani tekrar bu kişiyle karşılaşmaya devam edeceksiniz. Bu kişiyle tekrar bağlantı ve iletişim kurmaya devam edeceksiniz. Peki siz bu kişiye bir adım atmalı mısınız? Ya çok kaygılısınız. Bakın yani ay kartı. Bir adım atmalı mısınız? Bence atmalısınız bu arada. Yani bu kişiye bir adım atmalısınız. Buradan bir şey çıkabilir. Ama yani bu atacağınız adım şey olmamalı işte. Çok böyle anlamsız, soğuk bir adım olursa hiçbir manası yok yani. İşte ne yaptın falan gibi bir adım değil. Yani hani gerçekten ee, işte hani ona yazmak istediğiniz için yazmalısınız. Yani bir şeyleri bahane etmeden. Çünkü artık bahanelerden e, bu ilişki çok yıpranmış bence. Yani hep bir şeyleri bahane ederek bir şeyler... Yani doğrudan o kişiye karşı e, adım atmak istediğiniz için atmalısınız ve o kişi sizin kendinizden emin halinizi görmeli. Yani belki yanına gitmelisiniz. Hani yani fiziksel olarak görüşmelisiniz belki. Hani uzaktaysanız ya da mesela işte aynı alanda çalışıyorsanız gidip konuşmak için şey yapmalısınız yani. Hani illa böyle e, sosyal medyadan ya da işte telefondan vesaire olması gerekmiyor. Bir bağlantı kurmalısınız belki. Ama soğuk bir şekilde değil yani. Somut bir adım atmalısınız bence bu kişiye karşı. Ama bahanesiz yani işte benim silgim sende kalmıştı da onu almaya geldim gibi değil. Yani işte tokan bende kalmış bunu vermeye geldim gibi de değil yani. Ben seninle konuşmak istiyorum. İşte aramızda olan şeylerle alakalı. Mesela çok basit ve e, gayet de e, karşı taraf şimdi toprak elementi olduğu için anlayabileceği bir şey yani. Evet, sen somut bir şey yaşanmıştı ve bunun üzerine konuşmak istiyorsun. Çok normal ve mantıklı bir hareket yani. Şimdi karşı taraf bunu tabii ki olumlu yaklaşacaktır. Şimdi e, peki nasıl yaklaşacağını bir soralım. Nasıl yaklaşacak peki? Böyle yaparsanız.
Ya bence o da istiyor. Yani hani, e, şöyle tekrar gitmenizden korkacaktır bu arada. Yani hani, e, tekrar geldin ama tekrar gidecek misin? Bu dengeyi kuracaksan yanında kal diyebilir size. E, yani sizin çok dengeli ve kendinden emin gitmeniz lazım. Eğer böyle emin değilseniz hiç adım atmamanız daha iyi. Çünkü artık yalama olmuş yani bu ilişki. Değnek şövalyesi eğer, e, bu tavsiyelere uyup bir adım atarsanız da o kişinin de size olumlu bir yanıt ve hani, e, tutku ve arzuyla yaklaşacağını görüyorum. Şimdi ışık olsun, şifa olsun sevgili kovalar. Bir tane de melek kartı seçelim mi? Aklınızdan bir soru tutun. Bakalım cevap olabilecek mi? Tuttunuz mu? Peki. Güç sende diyor. Ya burada çok güç teması geldi. Kader çarkı çok geldi. Güç ve kader çarkı. Bunlar çok baskındı. Ee, gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Güç sende diyor. Ya artık yapması gere-, bir şeyler yapması gereken sanki sizsiniz gibi ya. Güç sende dediğine göre ya bu enerjiyi kullanmanız lazım. Bu kişiden enerji alıyor olabilirsiniz ama kendi enerjiniz de var içinizde. Bunu da kullanabilirsiniz yani hani e, nelere harcıyoruz enerjimizi? Belki sevdiğiniz insana da harcamalı. Yani hayatınızda olmasını istediğiniz insanlara belki yatırım yapmalısınız. E, manevi olarak diyorum tabii ki bunu. Bunu bir düşünmenizde fayda var. Güç, güç enerjisi, parlama enerjisi içinizde çünkü coşmaya devam edecek. Bunu doğru kullanmalısınız. E, fikirleriniz yönünde de kullanmalısınız. E, ilişkileriniz yönünde de kullanmalısınız. Belki maddi olarak da kullanmalısınız. Ama bu güç zaten hepsine yetecektir. Çünkü güç kartı enerjisini güneşten alır. Güneş zaten her gün doğuyor değil mi? Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili kovalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.